Ukrayna ve Amerika Birleşik Devletleri Rusya'nın Ukrayna'ya karşı savaşını bitirmek için müzakerelerde çok kurnaz bir hamle yapabilirdi. Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya'nın barış planı etrafındaki tüm gürültünün ardında Başkan Zelenski ve Ulusal Güvenlik Danışmanı Umerov'un Türkiye'ye yaptığı ziyaret ise neredeyse hiç fark edilmedi. Birçok medya kuruluşu Ukrayna'nın Donald Trump'ın barış planının oluşturulmasına katılmadığını yazdı. Ancak bu pek de doğru görünmüyor. Birçok kişi Trump'ın temsilcisi Steve Witkoff'un Ankara'da Zelenski ile görüşmesi gerektiğini ancak son anda bu görüşmeyi iptal ettiğini söyledi. Çünkü Zelenski, Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya'nın barış planını tartışmayı bile reddetti ve bunun yerine Avrupalılarla birlikte hazırladıkları barış planını görüşmek üzere Türkiye'ye getirdi. Fakat ortaya çıktı ki Zelenski'nin görüştüğü Recep Tayyip Erdoğan da onun bahsettiği barış planının hazırlanmasında yer almış. Ayrıca ilk çok dikkat çekici tutarsızlıklar da ortaya çıktı. Bugün Zelenski Kiev'e gelen Amerikalı generallerle görüşüyor. Birçok medya kuruluşu bu generallerin Zelenski'yi Trump'ın planına göre teslim olmaya ikna ettiğini yazıyor. Ama Amerikalı generallerin biyografilerine, hizmet geçmişlerine, Ukrayna'nın askeri olarak hazırlanmasındaki rollerine, ilan ettikleri hedeflere ve Kiev'in hangi silahlara ihtiyacı olduğuna dair açıklamalarına bakınca durum farklı görünüyor. Bu generallerin Ukrayna'yı satmak için Kiev'e geldiklerine inanmak benim için çok zor. Ama eğer gerçekten satmak isteselerdi, örneğin Hegseth veya onun yardımcılarını gönderirlerdi. Üstelik kaynaklar, barış görüşmelerinin ziyaretin ana amacı olmadığını zaten bildiriyor. Bu yüzden burada kesinlikle tartışılacak şeyler var. Hem dış politikada hem de bugün Kiev'de yaşanan iç gelişmelerde. Ben Aleksey Piçi. Gelin bu konuyu birlikte detaylı tartışalım. Bu bölüme başlamadan önce kanalıma abone olmanızı, beğenmenizi, yorum yazmanızı ve Telegram kanalım Piçi News'e katılmanızı rica ediyorum. Bunun bağlantısı bu videonun açıklamasında. Orada haberleri geldikçe anında paylaşıyoruz. Eğer bu kanalın çalışmalarını desteklemek isterseniz, bunu videonun açıklamasındaki bağlantılar ve bilgiler üzerinden herhangi bir bağış veya ücretli abonelik ile yapabilirsiniz. Her türlü desteğiniz için minnettar olacağım. Yani Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın yönetimi şu anda Avrupa ve Moskova temsilcileriyle aktif olarak tartışılan Ukrayna için bir barış anlaşması taslağı hazırladı. Batı medyasının verdiği bilgilere göre barış planı taslağında Ukrayna'nın doğusundaki toprakların Rusya'ya devredilmesinden bahsediliyor. Öncelikle Kiev'in kontrolündeki Donetsk ve Lugansk bölgelerinden söz ediliyor.
Yani Donald Trump'ın barış planı seçeneğinde bu bölgelerin askerden arındırılmış olması, resmen Rusya'nın kontrolünde bulunması, ancak orada Rus askerlerinin konuşlandırılmaması öngörülüyordu. Şu an nasıl olacağı bilinmiyor. Ayrıca barış planı Rusya'nın Donbas üzerindeki kontrolü için sözde kira ödemesi yapmasını da öngörüyor. Bu senaryoya göre Ukrayna, görünüşte resmi olarak kendi sınırlarını değiştirmiyor, işgali tanımıyor, ancak Moskova'nın bu bölgeyi bir ödeme karşılığında yönetmesine izin veriyor. Bölgeye ek olarak plan Ukrayna ordusunun büyük ölçüde sınırlandırılmasını, yani mevcut seviyesinin %40'ına kadar azaltılmasını öngörüyor. Yabancı askeri misyonlara yasak, silah sistemlerinin ve Ukrayna'nın Rusya'nın arka hatlarını vurduğu uzun menzilli saldırı araçlarının sınırlandırılması planlanıyor. Tabii ki anlayacağınız üzere Rusya kendi tarafında hiçbir şeyi azaltmayacak ve hiçbir füzeyi kısmayı düşünmüyor. Belgede Amerikan askeri yardımının azaltılması ve savaş sonrası Ukrayna'ya batılı asker konuşlandırılmasının yasaklanması da var. Moskova ise buna karşılık olarak Ukrayna'ya veya diğer Avrupa ülkelerine yeni saldırılarda bulunmayacağına dair garanti vermeye hazır olduğunu belirtiyor. Hatta bu sözü yasal düzeyde güvence altına almayı bile vaat ediyor. Daha önce birçok medya kuruluşu Ukrayna'nın Beyaz Saray'ın öne sürdüğü barış planının hazırlanmasına ve tartışılmasına katılmadığını yazmıştı. Bunu hatırlatmak isterim. Ama bu sadece kısmen doğru olabilir. Dün 19 Kasım'da Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenskiy Türkiye'yi ziyaret ederek Recep Tayyip Erdoğan ile görüştü. Bunu kayda geçirmek gerekiyor. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın özel temsilcisi Steve Witkoff'un yeni barış planını görüşmek üzere çarşamba günü Türkiye'de Volodymyr Zelenskiy ile bir araya gelmesi planlanıyordu. Ancak görüşme olmadı çünkü Ukrayna Cumhurbaşkanı'nın iddiaya göre Ukrayna ve Avrupa'nın hazırladığı başka bir planı getirdiği belirtildi. Beyaz Saray'da sanki Volodymyr Zelenski'nin barış planlarını görüşmek istememesine alınmışlar gibi bir hava vardı, biliyor musunuz? Bu nedenle Donald Trump Zelenski ile görüşmeyen Witkoff'u destekledi. Böylece oldu. Bir Ukraynalı yetkili Axios'a yaptığı açıklamada görüşmenin ertelendiğini çünkü Volodymyr Zelenski'nin bu planı Avrupa ülkelerini de içeren daha geniş bir formatta tartışmayı talep ettiğini söyledi. Volodymyr Zelenski, Witkoff'la baş başa görüşmek bana ne kazandırır, tüm Avrupalılarla görüşelim diyor. Bir Amerikalı Ukraynalı yetkili, Ukrayna'daki yolsuzluk soruşturması ve Zelenski'nin çevresine yönelik iç siyasi skandalın görüşmenin ertelenme nedenlerinden biri olduğunu söyledi. Ama burada Volodymyr Zelenski'nin ekibinin bu plandan hiç haberi olmadığı söylenemez. En az 3 gün öncesinden, hatta belki daha da önce bu planı bildiklerini söyleyebiliriz.
Dahası, planın bazı bölümlerinin Ukrayna tarafıyla önceden tartışıldığına dair imalar ortaya çıkıyor. Hatırlatmak isterim ki 11 Kasım'da Ukrayna Ulusal Güvenlik ve Savunma Konseyi Sekreteri Rustem Umerov acil olarak yurt dışına bir göreve gitti. Önce Türkiye'yi, ardından Birleşik Arap Emirlikleri'ni ve Katar'ı ziyaret etti. Daha sonra 16 Kasım'da Umerov Amerika Birleşik Devletleri'ne uçtu ve burada muhtemelen Miami'de Steve Witkoff ile buluştu ve 16 Kasım'da bu barış planı tartışıldı. Ve 19 Kasım'da Rustem Umerov o barış planıyla birlikte Zelenski'yi Türkiye'de karşıladı. Yani Umerov en azından barış planından önceden haberdardı ve içinde ne yazdığını biliyordu. Ama bu da her şey değil. Umerov'un seyahatlerinin coğrafyası burada çok önemli. Axios haberine göre Katar ve Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'daki savaşı sona erdirmeye yönelik yeni barış planının hazırlanmasına katılıyor ve Amerika Birleşik Devletleri'nin arabuluculuk çabalarını destekliyor. Katar ve Türkiye'nin arabuluculuğu Gazze'deki savaşı bitirmeye yardımcı oldu, Ukrayna'daki savaşı da sonlandırabilir. Şimdi dikkat edin. Axios kaynaklarına göre Katar'dan üst düzey bir yetkili geçtiğimiz hafta sonu Amerika Birleşik Devletleri'de Trump'ın elçisi Steve Witkoff ile Ukrayna Ulusal Güvenlik ve Savunma Konseyi Sekreteri Rustem Umerov arasındaki görüşmelere katıldı. Bu, toplantının yapıldığını ve barış planının görüşüldüğünü doğruluyor. Türkiye'nin Trump'ın barış girişimine verdiği destek kapsamında Steve Witkoff'un çarşamba günü Ankara'yı ziyaret etmeyi ve Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski ile Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la üçlü bir görüşme yapmayı planladığı bildirildi. Ancak sonunda görüşme gerçekleşmedi çünkü iddiaya göre Ukrayna Cumhurbaşkanı yeni Amerikan barış teklifini görüşmekle ilgilenmedi. Ama bu da garip bir açıklama çünkü Erdoğan, biliyorsunuz, her şeyden haberdar ve Zelenski de onunla görüştü. Bir kez daha Türkiye ve Katar bu barış planının hazırlanmasına katılıyor ve Zelenski Recep Tayyip Erdoğan'la görüşüyor. Ve bir diğer önemli nokta, bugün Kiev'e Pentagon'dan üst düzey bir heyet geldi. Ayrıca Ukrayna ve Amerika Birleşik Devletleri insansız hava araçları ve otonom mühimmat teknolojileri konusunda büyük bir anlaşma üzerinde çalışıyor. Politico'ya göre bu ziyaret süreci hızlandırma çabasının bir parçası. Şimdi ise kim geldi bakalım. Daniel Driscoll, Amerika Birleşik Devletleri Kara Kuvvetleri Bakanı, 2007-2011 yılları arasında orduda görev yaptı ve 10. Dağ Tümeni'nin Süvari Keşif Bölüğü'nde komutanlık yaptı. 2009 yılında Irak'a görevlendirildi ve orada 9 ay görev yaptı.
Driscoll, J.D. Vance'in üniversite arkadaşıdır ve birlikte Yale Hukuk Fakültesinde okudular. Devam edelim. Randy Korch, Amerika Birleşik Devletleri Ordusu Genelkurmay Başkanı ve 4 yıldızlı generaldir. Bu göreve Eylül 2023'te Joe Biden döneminde atanmıştır. 1981 yılından beri görevde, Basra Körfezi Savaşı'na katılmıştır. Çok önemli bir nokta olarak Driscoll ve Cork, Ukrayna'nın savaş alanındaki yeniliklerini Pentagon'un takip etmesi gereken bir örnek olarak gösterdiler. İşte Driscoll'dan bir alıntı. Ukrayna'yı ele alalım. Bazı silah türleri onlara uymadığında ihtiyaç duydukları sonucu elde etmek için gereken her şeyi alıp kendilerine göre uyarlıyorlar. İşte size Randy Koch'tan bir alıntı. Ukraynalılardan öğrendiğimiz şey onların ne kadar hızlı öğrendikleri ve biliyor musunuz, biz de teknolojileri hızla uygulayıp onlara hızlıca adapte olmaya çalıştık. Ve üçüncü delege Chris Donahue. Bu soyadı Ukraynalılar tarafından kesinlikle biliniyor. Bu ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa ve Afrika Ordusu Komutanı. 4 yıldızlı bir general olan Donahue, Rusya'nın işgalinin ilk aylarında Ukrayna ile işbirliğini denetledi. Ukrayna'ya istihbarat sağlanmasından, silah sevkiyatlarının yönetilmesinden ve Ukrayna askerlerinin eğitiminden sorumluydu. Bu arada Donahue zamanında Mihail Zabrodsky ile çok yakın bir ilişki kurmuştu. Mihail Zabrodsky, 2023-2024 yıllarında generalin yardımcısıydı. Ve şimdi biliniyor ki Driscoll, Cork ve Donahue üst düzey Ukraynalı askeri yetkililer ve savunma sanayi temsilcileriyle görüşecekler. Savaş alanındaki durumu ve silah üretimini, ayrıca savaşı durdurmaya yönelik fikirleri tartışacaklar. Ve işte Kiev ziyareti sonrası Driscoll'ın Rus yetkililerle görüşmeyi planladığı bildiriliyor. Ancak bugün Peskov ve Zaharova bu tür planları yalanladı. Ama en paradoksal olanı Wall Street Journal'ın Steve Witkoff'un Driscoll'a Kiev'deki görüşmelere hazırlanmasında yardımcı olduğu yönündeki haberi. Onlar Trump'ın başkanlık kampanyasından beri birbirlerini tanıyor. Ancak burada bir tutarsızlık var. Bu insanların biyografilerine, geçmişlerine ve uzun zamandır Ukrayna ile ne kadar bağlantılı olduklarına bakınca bu generallerin Zelenski'ye teslim olmasını önermeye geldiklerini hayal etmek zor. Ama dürüst olalım, eğer Washington Ukrayna'yı koşulsuz olarak gözden çıkarmak isteseydi, buraya Pete Hegseth veya yardımcısı Elbridge Colby'yi gönderirlerdi. Ki bu ikisi baharda birkaç kez Ukrayna'ya yardımı durdurmuşlardı. Onlar için bu zor değil. Yani şimdilik Ukrayna'nın tamamen ihanete uğradığına dair tablo oluşmuyor ama denildiği gibi göreceğiz. Burada 3 nokta koyacağım. Görüşlerinizi, çıkarımlarınızı bu bölümün altındaki yorumlara yazın, kanala abone olun, zil simgesine tıklayın ve beğenmeyi unutmayın. Hepsi bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.